<clears throat> Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte mod tanıtımı yapacağız. Boralo mod. Modun sahibine çok teşekkür ederim. Bu mod çok güzel olmuş. Modun sahibine abone olmayı unutmayın, modun sahibine. Linkini açıklamaya koyar mıyım bilmiyorum. Modun sahibini bulup bilenler, modun sahibini bilenler alsın arkadaşlar. Evet. Hmm. Bakarsınız bakarsınız bulursunuz zaten. Böyle. Böyle görürsünüz. Tamam, videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada skinler falan yok diyorsanız onu videonun orasında göstereceğim. Arkadan göründü zaten de biraz. Merak etmeyin. Videonu durdurup da bakanlar hile yapmış olur. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kolumuzu deneyelim. Bir tane kol var. Lan nereye gitti? Neyse arkadaşlar gitsin. Biz de buradan alalım. Burada kol. Deneyelim. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup da modun sahibine bakabilirsiniz. Medim.
Biraz ilgilenin bile. Birini.
Evet arkadaşlar, şöyle şimşek çarptıracağım da. Oyun kasmada bir kasmasa bir şimşeği bir çarptırayım da. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor arkadaşlar, çıldıracağım. Bakayım. Ah, oluyor. Gördüğünüz gibi benzetmiş arkadaşlar, çok güzel olmuş. Bir de onun bir tane şeyi vardı, bir dakika. Bak modun sahibi arkadaşlar bu. Bakın yazıyor, bak bak. Bu arkadaşlar modun sahibi. Yazın bunu. Videoyu durdurup yazın arkadaşlar. Çıkar zaten, linkini falan alırsınız. Çok güzel. Alalım bunu bir. Evet. Modun sahibine dönüştüm arkadaşlar. Bakın. Modun sahibi bu arkadaşlar. Ve dönüştüm işte. Modun sahibine dönüştüm. Oha, kanlı kolu var. Modun sahibi. Çok güzel arkadaşlar. Modun sahibine dönüşüp de yaparsanız güzel oluyor.
O abime teşekkür ederim, modun sahibine. Çok güzel. Mod. Bir bakalım. Şöyle koyalım bunu da yerine. Ee, Kevin on beş kırk beş kılıç. Hemen alalım. Yoksa gidiyor yani. Bak bakalım nasıl bir şey. Ee, T P, yıldırım, uçurma, kafes, blok kır, kol kopar, vurmaca. Hmm, tamam bir deney. Işınlanıyorum. Bazıları çalışmıyor. Bak çalışmıyor. Ama yine de güzel yapmış abi. Uçma. Uçurma. He, uçurmaymış. Bir deneyek şunu ineğe. Oğlum yalnızız tabii. Ben uçuruyorum bakın arkadaşlar. Uçuyor. Bakın bu çalışıyor, bu güzel. Bakın arkadaşlar. Pat. Pat. Öldü. Kafes. Çalışıyor mu? Hadi hadi hadi. Çalışmıyor. Blok yok et. Çalışıyordur inşallah. Çalışmıyor. Kol kopart. Kolum kimse yok ki. Ne, kimle deneyeceğim? Bilmiyorum, şununla deneyeyim mi? Yok. Skinlerin bazılarını göstereyim şöyle. Görün. Yok yani. E bu da böyleymiş, güzel. Bu Kevin kılıcından sonra robotik kol. R M. Yıldırım. Çalışmıyor. Kendini uçur çalışıyor tabii ki de. Aşağı ineceksin. Kaldır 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 kendini. Aşağıya. Ama bu ne oluyor? Değiştir şunu, yağmur mağmur yağıyor. Evet arkadaşlar. Gündüz yapalım. Hava durumu açık. Bobby on beş kırk beş. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beşin özelliklerini kaybetti. Bobby abi gel ben sana vereyim özel güçlerini. Burada özel güçlerim var. Al. Ama saatte biraz.
on beş kırk beş zaman saati falan arkadaşlar vardı onlarda var ya. Hayranlıyız onların. Çok güzel. Bu videoyu arkadaşlar şunları göstermeyeceğim, çalışmıyor. Bunu da göstermeyeyim. Bunu da göstermeyeceğim. Arkadaşım yok. Bu kalp giydiriyor. Bunu geçelim hemen. Arkadaşlar böyle. Bakın. Şimdi yıldırım kendini uçur, toprak yol, toprak duvar, örs düşür, patlat. Örs düşür, patlat. Yıldırım çalışmıyor tabii ki de. Toprak yol çalışmaz, hayatta çalışmaz. El hareketi bile yapmıyor. Toprak duvar çalışmaz. Çalışmıyor zaten. Patlat deyince toprak kolla gidiyor. Ben onu anlamadım. E böyleydi işte. Ne var bu varmış sırada? Yıldırım kendini uçur. Bak biraz patlatı şurada deneyeceğim. Kolları burada deneyeceğim arkadaşlar. Şu şey oluyor. Yamultma düzlet. Yamultma düzlet ne alaka? Örs düşür. Çalışmıyor. Patlat. Patlat. Arkadaşlar ben öylesi e, bir tane modları birleştirdim arkadaşlar. Modları birleştirdim. Bakın bu mod başkasına ait. Buradaki modlar. Bak şu iprosine kadar bu iprosine kadar bu modlar başkasına ait. Bu mod da başkasına ait. İşte böyle birleştirdim. Bakın şimdi modun sahibi burada. Mod. Mod Feyer on beş kırk beşe aittir diyor. Bu arkadaşlar modun sahibi. Gösterdim, açıklamaya koymayacağım. Videonun tamamını izleyenlere görür zaten. İzlemeyenler de kalır öyle. Mod alamaz. Birleştirdim arkadaşlar. üç modu da birleştirdim ben. Lan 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 skinleri gösterme gösterme gösterme. Tamam, geçtik. Evet arkadaşlar. Öyle de. Sırada ne var? Sol kolunu oturma. Bakalım. Ee, şunu da al. Bunu da deneriz. Mob Breaker lan deneriz. Yıldırım. Kendimi uçur. Yamultma düzlet. Havada tut. Baktığım uçur düzlet.
Yıldırım çalışmaz tabi. Lan oğlum ya. Şey oldu. Bir dakika arkadaşlar. Hah, tamam. Yıldırım çalışmaz tabi. Kendini çalışır, çalışıyor arkadaşlar. Her kolda çalışır. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Dünyaya bak. Orada bir şey mi var lan? <coughs> Bir daha ya arkadaşlar, bir de hastayım. Üstüne ayağımı yaktım. Ayağım çok kötü. Neyse. Ama ben sizler için video çekerim. Havada tut bırak. Bunu deneyeceğim şimdi şunlardan. Çalışacağım diye. Yok, çalışmaz. Yattığını uçur. Gel lan buraya. Çok pis uçuyorlar ha. Aşağı düştürme ölür. Git bakalım sen uçuya. Füze gibi gidiyor. Evet. Ee, bu asalım bir daha değişme. Güzel. Güzel. Güzel ne alakalı? Ha, kapandı. Mob çıkır. Herkesin merak ettiği soru. Arkadaşlar siz İpros'unu falan merak etmişsinizdir. Sahte. Alın bakın. Alın. Bunun içinde de koyun var. Şimdi alevimi mi atayım çıkartayım mı? Yazıklar yapmayayım. O yüzden çıkaracağım. Ama şöyle Creeper çıktı lan. O nasıl oluyor? Aldım şu an. Oğlum ben az önce koyun almadım mı? Evet, dur, dur. Gel lan buraya. Bak domuz. Koyun çık. Hmm. Biraz düşünmem lazım bunu. Koyun ne çıkıyor? Koyun çıkıyor. E. He, böyleymiş. Tamam. Yaptım. Gel lan buraya. Tamam. Koyun. Arkadaşlar onlara basmam lazımmış. Yoksa olmuyor. Lan oğlum ya, skinleri gösterme. Çok yoruldum ya. Hepsini göstersem mi göstermesem mi?
Arkadaşlar, modun sahibinden yapın. Görün yani ya. Hepsini göstermeyeceğim. Bir Bobby Kırpaç'ı gösteririm. Ee, hepsini göstermeyeceğim. Üşendim ya. Allah Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Böyle işte. Bobby Kırpaç. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye kaçayım? Öldü. Çok güzel bir yap- yapmış modun sahibi. Arkadaşlar, şunu da aleve atak. Dur. Kırpacı. Yani kırpaçı çok güzel diyoruz. Aleve atıyoruz. Bak. Heh, tamam. Bunu aleve attık. Bunu atayım mı? Atılsın. Yazık oldu lan. Evet, şimdi skinlere geçelim. İşte arkadaşlar. Bir dakika. Ve geliyorum. Evet arkadaşlar. Kevin on beş kırk beş mi? Anna on beş kırk beş mi? Yorumlara yazın. Bu Anna on beş kırk beş. Bu Bobby on beş kırk beş. Bu T R M C. Senin sıfatını. Bu da Zogi on beş kırk beş. Kardeşim. Bu Catalina Lo ablamız. Catalina abla. Catalina abla, bu videoyu izliyorsan like at. Grabmaster. Dur, başımı izleyelim. Adam Grabmaster. Konuşma cihazı. Bobby takım elbiseli Bobby. Uf uf. Abi yakıyorsun ya. Türk Minecraft efsanesi senin Türk Türk harbiden. Güzel. Türk olduğu için bir şey demiyorum. Bu da Türk de. Neyse yani bir şey demiyorum. Boz kol falan. Gibi on beş kırk beş. Zombi Bobby. Kızarmış Bobby. Bin on beş kırk beş. Ee, Boralo tişörtü. Arkadaşlar, Boralo tişörtünden niye böyle olmuş bilmiyorum. Model sahibi düzeltir onu yakında, bilmiyorum. N T üç yüz üç Black on beş kırk beş. Rüzgar Boralo Bobby on beş kırk beş. Kral. Bobby on beş kırk beş. Lan Boralo nerede? Discord Boralo var burada. Boralo'yu gösterdim mi lan? Bilmiyorum. Boralo yok. Discord Boralo. Kral. Boralo da kral. Onu unutmayın. Katerina abla nerede? Bu da kral. Katerina abla. Saygı. Arkadaşlar, Grandmaster. Zaten kral. Bakın şimdi ne yapacağım Grandmaster'a. Al lan. Al lan.
Sen demek ki Boralo'yu kontrol edersin ha? Sen demek ki Boralo'yu kontrol edersin ha? Allah sana, Allah sana. Oo. Şimdi oldu arkadaşlar Grip Master. Ellerini açmış. Kanka bu, bu Grip Master'dan korkulur. Böyle değil. Catalina nitrosunu at. Bunu alalım. Giyelim ya. Oha, giydim de hızlı geliyor lan. Oğlum bu Grandmaster bir korkunç adam ya. Hep böyle. Gösterdim arkadaşlar. Onun elinde niye kılıç var onu anlamadım. Neyse böyle işte görsünüz. Bloklara geçelim. Bitireceğim videoyu zaten az kaldı. Arkadaşlar bloklar bunlar. Blokları gösterdikten sonra bitiririm. Kapanış. Bir ölüyü gösterelim ya. Ölü. Bal kabağı. Beyaz bal kabağı. Ve bir tane daha ölü ve blok. Tamamını göstermedim arkadaşlar. Modun sahibinden siz alırsınız, bakarsınız işte. Evet, bu kadar da videomuz. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Ayağım acıyordu biraz arkadaşlar. Ondan video çektik biraz da. Ayağım yandı. Çay içerken yandı işte. Dalga geçmeyin ha. Allah Allah. Bu abi on beş kırk beş. Böyle bakınca dev gibi görünüyor değil mi? Ama aslında dev değilim. Ama arkadaşım demiş olabilir. Bro. Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Yağmur yağdı. Neyse. Hemen görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri öpüyorum. Çok seviyorum. Görüşürüz.